Selamlar minnoş yavrularım, hoş geldiniz. Yeni bir soru çözümü, yeni bir heyecan, en sevdiğimiz, en tatlış konulardan birisi kimya bilimindeyiz. Biliyorsun ki her sene ÖSYM bir tane soru soruyor. Burada gördüğün sorularda zaten genel anlamda soru bankalarının özellikle denemelerde çıkan soru tarzları, çözmemiz gereken soru tarzları. Bunları bilmeden aman sınava girme modundayız. Çünkü bunlar zaten bilmemiz gereken kalıp soru tarzlarımız minnoşum. İki part kimya biliminden soru çözeceğiz. O zaman hazırsan ilk partımız, ilk sorumuzla karşındayız. Şimdi elimizde neyimiz var? Yukarıda verilen madde formül eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Önce biliyorsun ki Türkçe bir sorumuz, yani Türkçe kısmı. Sonrasında soruyu genel anlamıyla inceliyoruz. Soru çözüm tarzı bizim için çok önemli. Şimdi adam burada hangisi yanlıştır diye soruyor minnoşum. Elimizde ne var? Nişadır var. Nişadırın nedir formülü? Amonyum klorürdü. Bence bunda hiçbir sıkıntımız yok. Birinci yargımız kesinlikle doğrudur. Kezzap, Türk filmlerinde güzel kızların suratına atıyorlar maalesef demiştim. Bergen falan diye anlatmıştım. H N O üç dediğimiz adam bence doğru. Hiçbir sıkıntımız yine yok. E, zaç yağı, burada bir Jortingen oldum hemen gördüm. Zaç yağının formülü neydi minnoşum? H iki S O dört, yani aslında sülfürik asit diye adlandırıyoruz. Bu zaten yanlış. Şimdi bir doğru, iki doğru, üç Jortingen dedik. H C L dediğimiz adam kimdi peki? Onu da gelmişken söyleyelim. Bunda yaygın adı nedir minnoşum? Tuz ruhudur şeklinde konuşuyoruz. Ya yeşilin rengi de çok güzel değil mi? Bu arada bayıldım. Mükemmel. Şimdi minnoşlarım o zaman ne oldu? bir iki doğruyken üçümüz yanlış oldu. Cevabımız yalnız üç diyoruz. Şimdi geldim. Kaçıncı sorumuzdayız? İkinci sorumuzdayız. Adam yukarıdaki maddelerden, çok mu gittim ya? Ha, çok gittim. <laughs> Şimdi geldik ikinci sorumuzdayız gerçekten. Yukarıdaki maddelerden hangileri simya, hangileri kimya döneminde bulunmuştur diyor. Bakıyor oraya. Şimdi imbik dediğimiz şey damıtma düzeneydi. Hatta Cabir bin Hayyan bulmuş hatırlarsan. Böyle soruyu çözüyoruz ama sadece soruyu çözmeyeceğiz. Ufak bir tekrar da yapıyoruz üstünden farkındaysan. Cabir bin Hayyan da biliyorsun simyadan kimyaya geçişti. Bizim için önemli bir kaynak oluşturmuştu. Yani adam simyacı. Aspirin benim derste kesinlikle sorduğum sorulardan birisidir. E, işte aspirin simya dönemidir, kimya dönemidir diye çok sorarım. Ve çocuklara da şöyle sazanlarım ki siz de sazanlamışımdır muhtemelen ders dinlediyseniz. E, söğüt ağacının özünden elde edilir. Yani salisilik asitten elde ediliyordu aspirin. Bunu duyunca aa, hocam kesin işte bitkisel bir şey var. O zaman bizim için işte simya döneminde diyorsunuz. Ama orada Jortingen oluyoruz bebişlerim. Çünkü aspirin son kullanma tarihi olan bir şey. Hap var. Ondan sonracığıma mantık olarak ben onu paketlemişim. Bir petrol türevi bir plastik var çevresinde. O yüzden de ben bunu kimya döneminde karşıma çıkacak. Yani ben deseydim ki işte salisilik asitin işte ağrı kesici işte olarak kullanılması deseydim belki hani bitkisel olarak bir çözüm üretiyorsam bu benim için simyaydı. Ama artık hap yapmışım. E, kesinlikle ve kesinlikle kimya dönemi şeklinde ne yapabilirim minnoş? Konuşabilirim.
Ee, şimdi kral suyuna gel minnoşum. Kral suyunu hatırlarsan ne zamanda? Kesinlikle ve kesinlikle simya dönemi. Kim buldu? Cabir bin Hayyan buldu. Hidroklorik asitle nitrik asitin üçe bir oranında birleşmesiyle oluşan şey mükemmel bir asit karışımıdır. E, hatta hatırlarsan şunu söylemişizdir. Yarı soy, özür yanlış söyledim. Soy metaller altın ve platin sade ve sadece kral suyuyla tepkimeye giriyor. Bak bu dipnotu unutma, çok önemsiyorum. Hep konuşacağız. E, o zaman bu adam mantık olarak ne yaptı minnoşum? Simya döneminde. Gümüş zaten o dönemde bulundu. Yine simya döneminde de. Teflon, polivinil klorür olur, pet şişe olur, polistiren, bak polimer olan her şey. Bu da politetrafloroetendir. Polimerler e, monomerlerin çoklu yapıda birleşmesiyle oluşurdu. Ve biz bunu petrol türünden üretiyoruz. Plastik varsa ortada, yani bu tarz şeyler varsa arkadaşlar polimerler genel anlamda, genel anlamda değil, kimya döneminde zaten. Yani adam petrolü bulacak, damıtacak, işte plastik yapacak, teflon tava yapacak, çok ileri seviye fark ettiysen. O yüzden bu adam da kimya geldi. üç simya, iki kimyayla sorumuzu bitiriyoruz. Okey. Şimdi geldim diğer sorumdayım. Adam diyor ki açıklama var, düşünür var, bunları aşkom. Ne yapacağız? Eşleştirme yapacağız. Bazın tanımını yapmıştır. Allah Allah. Bazın tanımını yapan arkadaşlar bizim için Cabir bin Hayyan'dır. Kesinlikle kesinlikle unutmuyoruz. Ee, evrenin dört elementten oluştuğunu öne sürmüştür. Hatta bu çok karışan bir yargıydı hatırlarsanız. Evrenin dört elementten oluştuğunu öne süren kişi kimdir diyorum. Genelde aa hocam Aristo diyorsunuz. Hayır arkadaşlar. Evrenin dört elementten oluştuğunu öne süren kişi Empedokles'tir. Evrendeki hani dört elementten oluştuğunu ve dört elementin özelliklerini açıklayan kişi derse Aristoteles'tir. Yani aslında özellikleri açıklıyor adam. Kabul ediyor ve özelliklerini açıklıyor. Bu es geçmeyelim bunu. Çok önemli benim için. ÖSYM için de önemli olur eminim sorarsa. O yüzden dikkat edelim. Her şeyin atomlardan ve boşluktan oluştuğunu öne sürüyor Demokritos. Hatta e, Yunanlı bir biliyorsun ki düşünür, e, felsefeci adam ve Atomos ismini veriyor. Atomos Yunanca'da bölünemeyen tanecik anlamına geliyor. Demokritos'u zaten atom modellerinde de görüyoruz. O yüzden bizim için önemli bir kişilik diyoruz. Eşleştirmemizi de yapmış olduk. Şimdi geldim diğer soruma. Yukarıda verilen maddelerden hangileri simyacıların amaçları arasındadır? Ölümsüzlüğü bulmak. Evet, mutlak zenginlik istiyorum, sonrasında para istiyorum. Parasız ölümsüzlüğü ne yapayım arkadaşlar? O yüzden biliyorsun ki gördüğü her şeyi, her sarı şeyi altın sanıyorlar ya da her gördükleri metal altına çevirmeye çalışıyorlar. Mutlak zenginlik istiyorlar. Ben olsam ben de isterim. Ben şu anda istiyorum. Orası ayrı bir nokta. Ama tabii ki para onlar için çok önemli. Polimerleri bulmak ne alaka aşko? Polimerler petrol, metrol. Onu ne yapıyorum? Damıtıyorum. Sonra işte pet şişe met şişe yapıyorum. Yani ben polimerleri bulmayı amaçlamıyorum tabii ki. Polimerler kimya döneminde bulunmuştur. O yüzden cevabımıza bir ve iki neden yazasım geldi bilmiyorum. <laughs> Şimdi geldim diğer sorumdayım. Flojiston ateşin ruhu olduğuna inanılan bir kavramdır. Aşağıda bilim insanlarından hangisi flojiston kavramını ortadan kaldırarak modern kimyanın öncüsü olmuştur? Şimdi arkadaşlar flojiston kavramından aslında çok daha öncelerinden, yani iki bin on sekiz müfredat öncesi de bahsediyorduk. Şu an çok aslında revaçta olan bir kelime değil ama ben bunu açıkçası söylemek istiyorum. Derste anlattığımı hatırlıyorum. Şimdi flojiston dediğimiz şey ateşin ruhu olduğuna inanıyorlardı. Mesela şu madde demiştim. Bu maddeyi yakıyorsun. Ateş ruha doyduğu an ruh uçar gider, geriye de kül kalır mantığında ilerliyoruz. Şimdi bu mantık tabii ki varsayım mantık değil aslında. Biz bunu yıllarca kabul ediyoruz. Daha sonrasında o ara oksijenin varlığı bulunuyor. Sonra bizim Anthony Lavoisier'ımız diyor ki ya hayır flojiston falan yok, ateşin ruhu falan yok bebişim diyor. Yanma dediğimiz olay oksijen varlığında gerçekleşir diyor. Bunu bulan kişi Lavoisier'dır ve Lavoisier sayesinde flojiston kavramı ortadan kaldırıldığı için ne, ne diyor? Ne diyoruz? <laughs> Modern atom, modern atom çok gittim. Modern kimyanın öncüsüdür şeklinde konuşuyoruz. O yüzden dikkat edelim, bizim için önemli. Heisenberg'ü zaten ta on birinci sınıfta görüyoruz. Berzelius dediğimiz şey elementlerin sembolleştirmesini öneren kişidir. Robert Boyle dediğimiz adam bizim için Boyle yasası, hatta elementin tanımı yapan kişiydi. Proust dediğimiz adam da yine arkadaşlar burada kullandığımız bir kişilik. Yani Proust'u şeyde görüyoruz. Kimyanın temel yasalarını hatırlarsanız sabit oranlar yasasında konuşuyoruz. Yani burayla pek bir alakası yok. Şimdi geldim diğer tatlış sorumdayım. Gamze öğretmen asit baz yani ben nötralleşme tepkimelerini deneyle anlatmak istemiştir. Deney aşamaları aşağıdaki gibidir. Buna göre yapılan deney kimyanın başlıca disiplinlerinden hangisiyle alakalıdır diyor. Ben bir deney yapıyorum aşkolar, Gamze öğretmenim. E, bu deneyle alakalı da işte kimyanın hangi disipliniyle alakalı diye soru sormuşum. Mükemmel bir soru. Tabii ki ben sorduysam arkadaşlar her zaman sorumuz mükemmeldir. Şimdi canlar birinci aşamada behere on mililitre hidroklorik aldım. Tamam gel. Asit koydum on mililitre. Mililitre yani. <laughs> Üstüne ne yapmışım? E, yirmi mililitre N A O H ekledim. Baz ekledim. Mis gibi nötralleşme oldu minnoşum. Sonraki sonuçları kaydet aşkım. Tamam, sıkıntı yok. Buna göre diyor yapılan deneyde kimyanın başlıca disiplinleri hangisi alakalıdır diye sormuş. Arkadaşlar neyden ne kadar sorusunun cevabını aldığımız tek bir e, disiplin var. O da analitik kimya. ÖSYM bayılıyor analitiği soruyor birkaç zamandır. O yüzden ben de bununla alakalı bir soru sormak istedim. Bizim için önemlidir. Anorganik, organik olmayan maddeler polimerde işte P V C, polivinilklorür, teflon tava, pet şişe, polistiren, polietilen gibi tarzda şeyleri konuşuyorduk. Fiziko'da fizik ve kimyanın dönüşümleri, yani kimyasal maddelerin enerji dönüşümleri diyebiliriz. Biyokimya zaten canlı bilimiyle orantıladığımız şeydir. Kan aldırıyorsak kan sonuçlarının üstüne ne yazar? Biyokimya yazar arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim.
Geldim diğer soruma. Yukarıda verilen alanlardan hangisi başlıca kimya disiplinlerinde yer alır demiş. Hmm, başlıca diyor bak burada bir şey var arkadaşlar. Kimya alt disiplini demiyor. O yüzden onu dikkat edelim. Sazan gibi aa hepsi gerçi bak bir iki üç şıkkı koymamışız. Allah kahretsin. Neyse elenmeye pek meyil vermemişiz. Şimdi burada arkadaşlar zaten fiziko kimya dediğimiz fizikle kimyanın neydi? Birleşimiydi. Ben kimyasal maddelerin enerji dönüşümlerini fiziko kimya ile inceliyorum. Üç kesinlikle gözüme çarptı bak. Soru çözme böyle olur aşkım. Bak silerim. Oh mis gibi yüzde elli şansım var derim. Bakıyorum aha bir <laughs> zaten yok. İlaç endüstrisi dediğimiz şey alt disiplinleri arasında yer alır. Ana disiplin değildir. O yüzden o zaten gitti minnoşum. Petrokimyada yine petrolle alakalı alt disiplindir minnoşum. Ee, bu da petrolle alakalı üretim aşamalarında olan her şey ve petrolün kullanıldığı her alanı biz alabiliriz. O yüzden ikinci yargımız da olur diyoruz. Yani cevabımız deniz seçeneği gelmelidir. Şimdi geldik son sorumuzdayız. Yukarıda verilen ifadelere karşılık gelen bilim insanları eşleştirildiğinde hangi seçenek dışta kalır demiş. Hmm, en sevdiğim soru tarzlarından birisi. İlk kimya laboratuvarını kurmuştur. Hemen geliyorum. Cabir bin Hayyan minnoşum bizim için önemlidir. Elementin tanımını yapan kişi, diğer soruda da söylemişim hatta, Robert Boyle'dir. Elementin tanımını kendinden daha basit maddelere ayrışamayan madde olarak yapmıştır. O yüzden bu da gitti. Üçe geldim. Evrenin dört elementten oluştuğunu öne sürmüş. Bak çok dikkat. Çok dikkat. Aslında şöyle dört elementten oluştuğunu öne sürüyor. Ve mantık olarak baktığımız zaman bebişim bu dört elementin de özelliklerini açıklamış oluyor. Hem onu hem onu yapıyor aslında. O yüzden şunu şöyle de alabiliriz diyoruz. Ceyhan'dır. Atomun tanımını yapmıştır Demokritos'umuz. O zaman Ebu Bekir Errazi'miz boşta kaldı. Yani cevabımız Bursa seçeneği olmalıdır. Umarım verimli olmuştur ama inanıyorum ki verimsiz olma gibi şansımız zaten olmaz bebişim. O zaman bir sonraki partımızda kimya bilimi iki soru çözümüne sizleri bekliyorum. Görüşmek üzere, kolay gelsin.